Huawei'nin yeni akıllı telefonları Türkiye'ye geldi. Yeni Pura serisi geçen yıl olduğu gibi özellikle de kamera performansıyla adından çokça söz ettirecek telefon modellerini tek çatı altında topluyor. Bu serinin en güçlüsü hiç şüphesiz Pura seksen Ultra. Bu videoda ise bu serinin diğer güçlü modeli Pura seksen Pro'yu anlatıyorum. Ama en baştan da söyleyeyim, çok fazla detaya girip sizi sıkmayacağım. En vurucu özelliklerini mercek altına alıp Huawei ile ilgili kafa karıştıran noktalara açıklık getireceğim. Yani Google servisleri ve yazılım tarafında elbette bu videoda konuşacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu telefonu işlemcisinden dolayı, yani en güçlü oyun makinesi diye almayı düşünüyorsanız bence yanlış bir seçim olur. Huawei'nin Pura serisinin güçlü tarafı kamera modülü ve önceliğinizde mobil fotoğrafçılık varsa iddia ediyorum ki bu telefonu gerçekten de kullanırken hayal kırıklığı yaşamazsınız. Bu telefon bir oyun makinesi, oyun canavarı değil. Tabii ki oyun oynayabiliyorsunuz ama bu telefonda önceliğiniz kamera. Şimdi isterseniz bu kamera modülünü yakından tanıyalım ve yaptığım çekimler üzerinden de yine detaylı bir bakış atalım. Kamera modülünü görüyorsunuz, oldukça şık görünüyor ve daha bize en baştan profesyonel seviyede fotoğrafçılık yeteneklerini uzaktan hissettiriyor. Kamera sistemi gereksiz karmaşıklıktan uzak, dengeli bir mobil fotoğrafçılık yaklaşımı sunuyor. Bu telefonun en dikkat çekici yönü hiç kuşkusuz kamera sistemi. Huawei bu modelde fotoğrafçılığı merkeze alarak profesyonel seviyeye yakın bir deneyim sunmayı hedefliyor. Telefonun arkasında bir inç büyüklüğünde elli megapiksel ana sensör bulunuyor. Bu sensör bir nokta dört ile dört arasında değişen ayarlanabilir diyafram aralığına sahip ve optik görüntü sabitleme ile destekleniyor. Böylece kullanıcı düşük ışıkta detaylı kareler yakalayabiliyor ya da gündüz ışığında daha geniş alan derinliğine sahip fotoğraflar çekebiliyor. Büyük sensör boyutu sayesinde düşük ışık koşullarında dahi detayları kaybetmeden parlak ve temiz sonuçlar elde etmek mümkün oluyor. Ana kamerayı destekleyen kırk sekiz megapiksellik periskop telefoto lens cihazın en iddialı parçalarından biri. dört x optik yakınlaştırma sunan bu lens dijital olarak yüz x seviyesine kadar çıkabiliyor. Huawei güçlü yazılım desteği ve optik sabitleme sayesinde yüksek yakınlaştırmalarda bile detay kaybını minimumda tutmayı başarmış. Özellikle vahşi yaşam fotoğrafçılığı veya uzak nesneleri net bir şekilde yakalama konusunda bu telefoto lens ciddi avantaj sağlıyor. Vahşi yaşamı fotoğraflama şansım şu an için olmasa da gündelik koşturmaca içinde dikkate değer anları fotoğraflamaya çalıştım ve çektiğim karelerden çokça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bu periskop telefoto lensin yanında kırk megapiksellik bir de ultra geniş açılı kameramız var. Geniş manzaraları ve mimari yapıları düşük bozunmayla kadraja sığdırabiliyor. Geniş açılı lenslerde sık görülen kenar deformasyonlarını azaltan özel bir düzenleme mevcut burada. Bu sayede hem genişlik korunuyor hem de fotoğraflarda yapay bir etki hissedilmiyor. Ultra geniş lens aynı zamanda makro çekimlerde de yine güçlü bir performans sergileyerek iki buçuk santime kadar yaklaşabilen net görüntüler sunabiliyor. Makro çekimler için kesinlikle ayrı bir parantez açmam lazım. Çünkü çekimleri gayet başarılı ve mikro dünyaları görünür hale getirerek böyle sıra dışı çekimler yapabilmek çok eğlenceli. Huawei'nin X-Match görüntü işleme teknolojisi de yine bu donanımı tamamlayan en önemli yazılımsal destek. Renk doğruluğu, dinamik aralık ve kontrast konusunda güçlü iyileştirmeler sağlayan bu özel teknoloji özellikle portrelerde daha doğal ten tonları ve sahneye uygun canlılık sunuyor.
Gelişmiş H D R algoritmaları sayesinde hem çok aydınlık hem de gölgeli alanlarda detaylar daha net yakalanabiliyor. Pura seksen Pro'nun en büyük avantajı bir inç büyüklüğündeki ana sensörü, geniş diyafram aralığı yani bir nokta dörde kadar diyafram diyelim burada sayesinde gece çekimlerinde sensöre daha fazla ışık girebiliyor. Bu da düşük I S O değerlerinde daha temiz, daha az grenli fotoğraflar elde etmenizi sağlıyor. Özellikle şehir manzaralarında ışık patlamalarını dengeli tutuyor, gölgelerdeki detayları da yine saklıyor. Huawei'nin gelişmiş H D R algoritmalarıyla birleştiğinde zaten gece çekimleri neredeyse profesyonel bir kameradan çıkmış gibi görünüyor. Gece çekimleri gerçekten bu telefonun çok çok iyi. Portre modunda ayarlanabilir diyafram D S L R benzeri bir alan derinliği kontrolü sunuyor. Arka planın ne kadar flu olacağına karar verebiliyoruz. X-Match işleme motoru ten tonlarını doğal tutmakta hayli başarılı. Saç detaylarının keskinliği, portrelerdeki yapay ayrım sorunlarını minimuma indiriyor. Ayrıca telefoto lens sayesinde uzaktan çekilen portrelerde doğal perspektifle yüz hatlarını bozmadan elde edilebiliyor. kırk megapiksellik ultra geniş açılı kamera özellikle de doğa ve şehir manzaralarında güçlü bir yardımcı. Geniş açının verdiği dramatik etkiyi kenarlardaki bozulmayı azaltarak dengeliyor. Renk doğruluğu yüksek, özellikle gökyüzü ve deniz tonlarında canlı ama gerçekçi sonuçlar sunuyor. H D R sayesinde hem gökyüzü hem de ön plandaki nesneler aynı karede dengeli bir biçimde görünür oluyor. Ultra geniş kameranın makro yeteneği oldukça etkileyici. iki buçuk santim mesafeden netleme yapabildiği için çiçekler, böcekler veya küçük objelerin detaylarını kolayca yakalayabiliyorsunuz. Renk ve kontrast yine doğal kalıyor. Bu da makroları sıradan bir yakın çekim olmaktan çıkarıp göze hoş gelen detaylı karelere dönüştürüyor. Pura seksen Pro fotoğraf çekiminde olduğu kadar video tarafında da oldukça iddialı bir model. dört K çözünürlükte yüksek kare hızında çekim yapabilen bu cihaz optik sabitleme sayesinde hareketli sahnelerde dahi akıcı sonuçlar veriyor. Gece video çekimlerinde büyük sensör avantajı sayesinde düşük ışık performansıyla öne çıkıyor. Ayrıca yapay zeka destekli gürültü azaltma teknolojisi görüntünün karanlık bölgelerinde temiz bir sonuç elde edilmesini sağlıyor. O I S ve E I S birlikte çalıştığından yürürken ya da hareketli bir sahneyi çekerken titreşim minimuma iniyor. Renkler video işleme sırasında da dengeli kalıyor. Aşırı doygunluk hissi vermiyor.
Arkadaşlar bu videoyu Berlin'de çekiyorum şu an. Görüntü, ses bu şekilde. Bayağı bir gürültü var. Gürültüyü nasıl alıyor bilmiyorum açıkçası. Şimdi videoda göreceksiniz zaten. Görüntüde, seste dediğim gibi herhangi bir filtre yok. Aynen bu şekilde kaydediyor. Hatta açıyı değiştirelim. Bir iki x zoom yapalım. Fazla yakın oldu. Biraz uzaklaştıralım bu şekilde. Aynen. Gördüğünüz gibi. Kısacası Pura seksen Pro'nun kamerasını hakikaten anlat anlat bitmez. Çok daha uzun bir video da çekebilirdim burada ama burada biraz bitireyim artık çünkü diğer özelliklerine geçmek istiyorum. Ama şunu söyleyeyim bu sistemle ilgili. Yalnızca kağıt üzerindeki teknik verilerle değil, pratikte sunduğu deneyimle de öne çıkıyor bu kamera sistemi. Hem profesyonel fotoğraf meraklarına hitap eden kontrol seçenekleri hem de tabii ki gündelik kullanıcıların tek dokunuşla etkileyici kareler çekebilmesini sağlayan yazılım desteğiyle bu cihaz piyasadaki en güçlü kamera telefonlarından biri olmayı başarıyor. Pura seksen Pro beraberinde beş bin yüz yetmiş miliamper kapasiteli batarya ile geliyor ve bir gün boyunca size çok rahat enerjisi yetiyor. Tabii tipik kullanımda bu dediğim geçerli. Gün içinde sık sık video kaydı alıp fotoğraf çektiyseniz, telefonda fazla fazla meşgul olduysanız elbette bu süre değişiklik gösterebilir. Ama genel olarak bataryadan şikayetiniz olacağını ben pek açıkçası düşünmüyorum. En azından ben bir eksiklik görmedim. Bu bataryayı yüz watt Huawei Süper Şarj ile çok kısa sürelerde şarj edebiliyorsunuz. Telefonunuzun bataryasını tamamen tüketirseniz mesela bu adaptörle şarj etmeye başladığınızda sadece yaklaşık kırk dakika beklemeniz yetiyor. Gayet hızlı. İşin güzel yanı ise bu adaptörün kutu içeriğinde yer alması. Huawei'nin bu segmentteki rakiplerinin birçoğu artık maalesef adaptörü kutuya dahil etmiyor. Bu açıdan da yine Huawei'nin kutu içeriği dolu dolu diyebilirim. Bu arada kutudan bahsetmişken kutu içeriğinde şarj kılıfı, kablo ve adaptör yer alıyor. Ayrıca telefona takılı olarak yine ekran koruması da beraberinde geliyor. yüz watt kablolu hızlı şarj desteği var. Bunu anladık. Peki kablosuz tarafta bir destek var mı? Elbette var. Üstelik seksen watt hızı destekliyor. Ancak bu hızları uyumlu Huawei aksesuarlarıyla görebiliyoruz. Pura seksen Pro ilk bakışta göz alıcı bir tasarıma sahip. Huawei bu telefonda glazed yani parlak bir arka yüzey tasarımı kullanmış. Bu özel doku cihazın sanki sıvı camla kaplanmış gibi bir ışıltıyla sahip olmasını sağlıyor. Sıvı cam görünümünü andıran bu yüzey özellikle kullanmakta olduğum parlak kırmızı, siyah ve beyaz renk seçeneklerinde oldukça etkileyici görünüyor. İnce ince işlenmiş alüminyum çerçeve yapısal olarak sağlamlık sunarken aynı zamanda rahat bir tutuş sağlıyor. Ön cam standart akıllı telefon camına göre yirmi kat daha fazla düşme direnci sağlayan ikinci nesil Kunlun camı ile korunuyor. Tasarım elbette sadece görünüşten ibaret değil, bunun bir de elde yarattığı tutuş hissi, dayanıklılığı dahil pek çok ince nokta var. Şimdi onlara bakalım. Pura seksen Pro sekiz nokta üç milimetre kalınlığında, öyle çok ince bir telefon diyemem tabi. Zaten böyle büyükçe kamera modülünün bulunduğu bir telefondan çok ince olmasını beklemek haksızlık olur yani. Pura seksen serisinin kamera modülünde üç dairesel lensin üçgen biçimde yerleştirildiği bir düzen var ve şık görünüyor. Ağırlığı yaklaşık iki yüz on dokuz gram. Diğer amiral telefonlarla kıyaslandığında öyle büyükçe bir fark yok ve elde tutuş hissi bakımından da dengeli bir ağırlık profiline sahip. Bu telefon aynı zamanda I P altmış sekiz ve altmış dokuz sertifikalarına sahip. Bu sayede hem suya hem de toza karşı güçlü bir koruma sağlıyor. Burada özellikle I P altmış dokuz sertifikasının üzerine durmak gerek. Bu sertifika telefonun yüksek basınçlı su jetlerine bile dayanıklı olduğunu gösteriyor. Yani bu telefon sadece görüntüden ibaret değil, yani sadece şık bir tasarıma sahip değil, aynı zamanda zorlu koşullara dayanabilen bir yapıda. Parmak izi sensörü ilginç bir şekilde ekrana gömülü olarak gelmiyor bu modelde. Kapasitif bir tuş olarak sağ kısımda yer alıyor. İlk etapta garip gelmedi desem yalan olur açıkçası. Niye acaba böyle bir şey yaptı Huawei dedim. Ama tabii ki bunun bir mantığı var. Telefon elde tutulduğunda baş parmak veya işaret parmağının doğal olarak temas ettiği bu tuş kilidi açmayı daha hızlı ve ergonomik bir hale getiriyor. Huawei de buradan yola çıkarak parmak izini bu noktaya taşımış. Tabii bu tuşun olayı sadece parmak izi sensörü ya da güç tuşu olmak değil. Huawei bunu akıllı kontrol düğmesi adını vermiş ve farklı bir işlevi de tetiklemek için yine burada bu tuşa özel kısa yollar atayabiliyorsunuz. Bu telefon E M U I on beş yüklü olarak kutusundan çıkıyor. Telefonu elinize alıp şöyle bir kullandığınızda ne kadar akıcı bir telefon olduğunu hemen görüyorsunuz zaten. Elbette yazılım dediğimizde akla ilk gelen soru da haliyle şu oluyor. Google servisleri çalışıyor mu? Bu telefonu alıp kullanamadığımız uygulama oluyor mu mesela? Gelin buna bakalım. Öncelikle Google servisleri doğrudan bu telefonda çalışmıyor. Bu doğru. Yani resmi bir destek yok burada. Huawei'nin P kırk serisi sonrası telefonun hiçbirinde doğrudan bu destek yok. Ama burada doğrudan vurguma dikkat edin lütfen. Çünkü Google servislerine doğrudan erişemesek de dolaylı yoldan ve çok basit bir şekilde artık ulaşabiliyoruz. Öncelikle App Gallery'miz var biliyorsunuz, Huawei'nin uygulama mağazası. Huawei'nin dev uygulama mağazası içinde binlerce uygulama var. Burada bize büyük bir kolaylık sağlanmış ve ekstra kafa karışıklığı yaratmadan ne ararsanız bu mağaza üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Eskiden farklı araçları tek tek indirip şey yapmamız gerekiyordu. Şimdi App Gallery üzerinden her şeyi yapabiliyoruz kolayca. Örneğin mesela App Gallery'de olmayan ve Google Play Store'dan indirebilen bir uygulama olsun. Bunu deneyelim. Yine aramayı App Gallery'den yapıyoruz ve bizi hemen uygun şekilde yönlendirerek o Android uygulamasını indirebilmemizi sağlıyor. Yani ilk zamanlarda olduğu gibi öyle karışık süreçler yok ve bu süreci oldukça basite indirgemişler. İsterseniz şimdi Google servislerinden birini indirelim, bakalım nasıl oluyor. İlk defa indirdiğinizde birkaç farklı adımı geçiyorsunuz ama çok kolay, onu söyleyeyim. Sonra da zaten jet hızında artık uygulamaları çok daha hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz. Mesela Google haritaları örnek alalım burada. İndirmek için yine App Gallery'ye giriyoruz. Arama ekranına yazıyoruz adını. Açılan ekranda görüyorsunuz yükle butonu var. Google Maps adının altına baktığımızda App Parks üzerinden, yani üçüncü taraf uygulama tarafından bu uygulamayı yükleyeceğimizi anlıyoruz. Yükleye dokunduğumuzda karşımıza minik bir uyarı penceresi geliyor ve App Gallery'den yönlendirileceğimiz söyleniyor burada. Bir sonraki pencerede Google Maps'in çalışabilmesi için gerekli uygulamalar listeleniyor. Bunları da yükle yapıyoruz. Sonrasında indirme işlemi başlıyor. Sonrasında harici kaynaklardan App Gallery'nin uygulama indirebilmesi için izin veriyoruz. Son olarak da yükle butonuna dokunuyoruz. Bu işlemin ardından Google Haritalar uygulaması yüklenmiş oluyor telefona ve herhangi bir Android telefonda olduğu gibi sorunsuz kullanabiliyoruz.
Bu saydığım işlemleri tek seferlik yapıyoruz burada. Yani bunları her seferinde yapmayacağız. Başka uygulama indirirken mesela bu sorularla artık karşılaşmıyorsunuz ve çok daha hızlı bir şekilde telefonu yükleyebiliyorsunuz. Sadece Google haritalar değil, YouTube ve Google arama uygulaması dahil diğer Google servislerini de yine telefonunuza indirip kullanabilirsiniz. Google Play Store hesabınızı da yine kullanabiliyorsunuz bu telefonda. Böylece Android ekosistemindeki uygulamalar da elimizin altında. App Gallery zaman içinde epey yol kat etti ve banka uygulamalarından tutun da aklınıza ne gelirse pek çok uygulamayı çatısı altında topladı. Google servisleri ve uygulamalarını da yine bu şekilde indirdiğinizde eksik bir nokta kalmıyor. Yani Google servisiyle ilgili özetle şunu söyleyebilirim. Evet, Google desteği resmi olarak yok ancak App Gallery üzerinden çok kolay bir şekilde Google uygulamalarını telefonunuza yükleyebilirsiniz. Gelelim ekrana. Bu telefonda altı nokta sekiz inç büyüklüğünde L T P O OLED ekran var. dört kavisli tasarım hem pratik kullanımı mümkün kılıyor hem de etkileyici bir izleme deneyimi yaratıyor. yüz yirmi hertz'e kadar uyarlanabilir yenileme hızı içeriğe bağlı olarak bir hertz ile yüz yirmi hertz arasında akıllıca ölçekleniyor. Böylece hem akıcı kaydırma hem de hızlı dokunmatik tepkiler sağlarken pil ömrünü de optimize ediyor. üç bin nite ulaşan ekran parlaklık seviyesi de bu cihazın öne çıkan bir başka noktası. Bu sayede parlak güneş ışığında bile ekranı rahatça görebilirsiniz. Renk doğruluğu çok iyi düzeyde. D C I P üç renk gamı ile birlikte H D R Vivid desteği var. Canlı ama doğal renkler sunarak fotoğraf düzenlemeyi ve medya tüketimini keyifli hale getiriyor. iki nokta beş K çözünürlük ise keskin detaylar sağlayarak her görüntüyü ve videoyu net ve berrak gösteriyor. İşin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu ekran kamera sistemiyle çok iyi uyum sağlıyor. Hem çekim ön izlemesinde doğru görüntüyü veriyor hem de çekilen kareleri gözden geçirirken harika bir kalite sunuyor. Pura seksen Pro en zorlu fotoğraf ve video iş yüklerini karşılamak üzere Kirin dokuz bin yirmi çipinden güç alıyor. Özellikle yapay zeka destekli görüntüleme görevleri için optimize edilmiş bu işlemci. Burada mesele sadece ham güç değil, her fotoğrafı ve videoyu daha iyi hale getiren akıllı işlem gücü. Bu işlemci on iki gigabayt L P D D R beş X RAM ve beş yüz on iki gigabayt U F S dört sıfır depolama eşlik ediyor. dört K video kaydını, gerçek zamanlı fotoğraf işleme süreçlerini ve çoklu görevleri hiç zorlanmadan yerine getirebiliyor. Evet, Pura seksen Pro işte böyle bir telefon. Mobil fotoğrafçılık tutkunu olan herkesin fazlasıyla seveceğini düşündüğüm bir telefon olmuş. Eksikleri yok mu? Var tabii ki. Mesela beş G desteği yok, onu söyleyebilirim. Google servislerini doğrudan desteklemiyor olması da yine belki kimileri için eleştirilebilir. Ama ben zaten az önce bu videoda bunun nasıl olduğunu, nasıl yüklenebildiğini Google servisinden anlattım. Artık çok daha pratik bir hale geldi. Özetle Huawei Ultra modelinin kamera yeteneklerinin yüzde doksanını daha erişilebilir bir fiyat noktasına sunarak profesyonel seviyede mobil fotoğrafçılığı daha geniş bir kitleye ulaştırıyor. Bir inç kamera sensörüne sahip az sayıdaki akıllı telefondan biri. Güncel fiyat bilgisi için de yine videomun açıklama kısmında bulunan bağlantı adresine göz atabilirsiniz. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.